Resmi olmasa da Shibarium'un lansmanının olacağı tarih denilen 15 ve 16 Ağustos tarihi yaklaşırken SHIB'de hareketli günler yaşanıyor. Bir yandan da SHIB sansasyonel bir lansman yapma peşinde. Çünkü Elon Musk 31 Temmuz tarihinde Kanada'yı sevdiğini yazdığı bir gönderi paylaştı. SHIB'in baş geliştiricisi Satoshi Kusama da boş durmadı ve Musk'ın tweetini yeniden paylaştı ve ekledi. Blockchain Futurist konferansında görüşmek üzere yazdı. Bu arada bu konferans 15 ve 16 Ağustos'ta Kanada'da yapılacak. Elon Musk bu konferansa gelir mi? Tabii ki bilemiyoruz. Hatta gelip de SHIB konusunda bir şeyler der mi? Onu da bilemiyoruz. Ama Shibarium için bayağı iyi bir reklam olabilirdi. Şimdi gelelim hepinizin aklındaki o soruya. SHIB, Shibarium'dan sonra ne kadar yükselme ihtimaline sahip? Bu sorunun cevabını verebilmek için birkaç kriterin uygun şartlarda olması gerekli. Öncelikle kripto para piyasasının genel durumu. Yani sürekli aşağı giden bir piyasada doğal olarak da SHIB'in yüzlerce oranda artması beklemek hayal olurdu yani. Ayrıca Shibarium ağının performansı da çok önemli olacaktır. Çünkü işlem ücretlerinin uygun olup ağında sorunsuz bir ağ olması gerekiyor. Yani teknik bir sorunla karşılaşılması sıkıntı olacaktır. Bildiğiniz gibi Shibarium'daki ağ ücretlerinin bir kısmı önce Bone Token'a, sonrasında da SHIB'e çevrilerek ölü cüzdanlara gönderilecek. O sebeple Shibarium, SHIB için baya baya beklenen bir projelerin başında geliyor. Tüm bu şartları sağlaması durumunda SHIB'in fiyatının yakın bir zamanda tam da bu olması kimseyi şaşırtmaz. Tabii ki bunların bir varsayım olduğunu da unutmamak gerekiyor. Asla bir yatırım tavsiyesi değil. Unutmadan SHIB 1 Ağustos 2023 tarihi itibariyle tam tamına 3 yaşına girdi. Ve bu 3 yılda Shiba Swap, Shiba Eternity, Shibosis, Veli ile restoran ortaklığı ve John Rickman'la moda serisi gibi faaliyetler gerçekleştirdi. Bunun yanında da Metaverse ve Shibarium gibi projeleri de var. Yani bayağı yol kat etti. Ben de bayağı yol kat ettim ve süremin sonuna geldim. Sizlere tabii ki dijital dünya ile ilgili bilgilendirmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.